Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda desülfatör yapımını birlikte inceleyeceğiz. Desülfatör nedir? Hangi parçalardan oluşur? Bunları size tanıtmaya ve göstermeye çalışacağım. Desülfatör yapmak için elinizde bir adet dört yüz dört yüz yirmi voltluk dokuz mikrofaradla yirmi beş mikrofarad arasında bir kondansatörünüzün olması gerekiyor. Ayrıca bir köprü diyota ihtiyacınız var. Hazır köprü diyotlar kullanabilirsiniz. on amper, beş amper veya yirmi amper fark etmez. Ben arkadaşlar bir N beş bin dört yüz sekiz diyotları birbirine bağlayarak köprü diyot oluşturdum. Bunu kullanacağım. Bir parça kablo, iki tane krokodil, bir adet de iki yüz yirmi voltajın bağlantısı için kablo ihtiyacımız olacak. Desülfatör nedir veya ne işe yarar arkadaşlar? Bunu da bir kısaca anlatmak isterim. Eski, kurumuş veya sülfatlaşmış akülerimizin tekrar şarj tutabilmesini sağlar veya bunu sağlamak için uygulanan işlemin adıdır arkadaşlar. Akülerimiz belli bir zaman kullanılmadığında veya belli bir zaman geçtikten sonra arkadaşlar içerisindeki kurşun plakalarında bir problem yoksa patlak, kısa devre veya akümüzün fiziksel olarak bir arızası bulunmuyorsa arkadaşlar içerisinde bulunan elektrolitik sıvı arkadaşlar zamanla sülfatlaşmaya başlar. Sülfatlaşma kristalize olma hali, yani beyazımsı diyelim, beyaz gibi böyle e, tortular oluşturuyor. Bu tortular arkadaşlar plakalar arasında katı bir hale dönüşüyor. Zaman içerisinde bu çoğaldığında da akümüz şarj tutmamaya veya çok kısa gitmeye başlıyor. Bizim burada yapacağımız desülfatör işlemiyle belli aralıklarla belli pulslarda bir elektrik sinyali göndereceğiz. Frekans göndereceğiz ve içerisindeki sülfatlaşmış olan, kristalize olan katı maddeleri darbe yöntemiyle yavaş yavaş kıra kıra tekrar homojen bir şekilde sıvının içerisine salgılanmasını sağlayacağız. Yani bu cihaz zaten bunu yapıyor arkadaşlar. Akünün durumuna göre bir gün, beş gün, bir ay kadar sürebiliyor. Akünün boyutuna da bağlı arkadaşlar. yedi amper, on amper veya otuz, kırk, elli amper gibi akülerde değişik zamanlar alabiliyor. Zaman süreci uzayabiliyor. Belli bir süre bunu uyguladığınızda içindeki plakaların üzerinde bulunan sülfatlar tek tek parçalanıyor ve parçalandıkça da içerisindeki akü suyumuza karışıyor. Çoğu akü bakımsız diye geçer. Bakımsız da olsa arkadaşlar üstündeki kapağı açıp içerisindeki gözeneklere yaklaşık üç ile altı milim arasında şırıngayla su takviyesi yapabilirsiniz. Akü suyu koyabilirsiniz. Akünüz daha çabuk sülfatlaşmadan kurtulacaktır. Ve arkadaşlar böyle bir ekipmanı yapıp ciddi paralara da satıyorlar. Bunlara inanmayın. O yüzden ben size bu şekilde göstereceğim. Nasıl olduğunu çok kolay bir şekilde anlayacaksınız. Ayrıca arkadaşlar desülfatör cihazı yüksek voltajla çalıştığı için iki yüz yirmi voltla fişe takmadan önce tüm bağlantıları yapıyorsunuz. Akünüz dahil.
Bağlantıları yaptıktan sonra elektriğin elektrik fişine takıyorsunuz ve kutup başlarını ellemiyorsunuz arkadaşlar. İşleminiz bittiğinde veya işlemi durdurmak istediğinizde iki yüz yirmi voltu çekiyorsunuz. Sistemdeki enerjiyi kapatıp daha sonra aküden krokodilleri ayırıyorsunuz. Buna dikkat edin. Çarpılma riski vardır. Yüksek voltaj olduğu için de tehlikelidir. Bunu göz önünde bulundurun. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Basit bir işlem zaten. Hızlıca size bunu göstereceğim. Kablolarımızın ağız kısımları dağılmasın diye kablolara lehim verdim. Kondansatörümüzün girişlerinden birine kutupsuz kondansatördür arkadaşlar. Girişleri artısı eksisi yoktur. O yüzden herhangi bir tanesine kablomuzu bağlamaya çalışıyorum. Köprü diyot nasıl yapılır arkadaşlar? İki adet diyotun çizgilerini birbirine gelecek şekilde birbirine doluyorsunuz arkadaşlar. Diğer bir iki çift olan diyotumuzun da çizgisiz olan yönlerini birbirine doluyorsunuz. Daha sonra bir çizgili ve bir çizgisizi birbirine doluyorsunuz. Yine aynı şekilde diğer tarafta bir çizgili bir çizgisizi birbirine doluyorsunuz. Çizgiler aynı yönde olanlar artı ve eksi, birbirine farklı yönlere bakanlarsa A C giriş arkadaşlar. A C çıkışımızın bir ucunu şu şekilde kondansatörümüze montajlayacağız arkadaşlar. Şöyle sağlam bir şekilde bir çizgili bir çizgisiz olan diyotumuzun tek bir tarafını kondansatörümüzün diğer ucuna bağladık. Bir ucuna da iki yüz yirmi voltumuzu bağladık. Şimdi iki yüz yirmi voltumuzun diğer ucunu arkadaşlar diğer bir çizgili ve bir çizgisiz olan kısmına bağlıyoruz. Gördüğünüz gibi sistemimizin başlangıç kısmını bitirdik arkadaşlar. iki yüz yirmi giriyor, kondansatör üzerinden dönüp köprü diyotumuzun A C girişine, iki yüz yirmi voltumuzun diğer ucu da diğer A C girişine giriyor. Buradan eksimizi, buradan da artımızı alacağız. Bunun için de birer tane kablo parçası yapıyorum. Artı ve eksimizi de bağlamış bulunmaktayım. İzole bandıyla da güzelce izole edeceğiz arkadaşlar. Çünkü herhangi bir kaçak olmasın diye.
Krokodillerimizi de taktık arkadaşlar. Akü kutup başlarına takacağız. Eksi ve artı olmak üzere. Şimdi bir ölçümlerini yapıp kontrollerini yapalım. iki yüz yirmiye takacağım. Ölçü aletimizden de D C voltajı alıp burada kaç volt göreceğiz ona bakalım. Şimdi iki yüz yirmi volta takıyorum. Yaklaşık D C voltajda iki yüz dokuz volt görmemiz zaten gerekiyor. Yani yüz doksan voltun üzerinde arkadaşlar. Bu neye yarıyor? D C voltajın yüksek oluşu, fakat bu esnada da amperin düşük oluşu arkadaşlar. Yaklaşık yedi sekiz ampere kadar düşmüş olacak bu. Ee, belki daha da aşağısı. Şöyle ampere alalım. sekiz nokta dokuz D C'de sekiz nokta dokuz ampere gelmiş oldu arkadaşlar. Burada düşük akım, yüksek voltaj. Mantık bu arkadaşlar. Bir de herzini göstereceğim size. Sülfatlaşmayı çözmenin asıl önemi arkadaşlar herzle alakalı, yani puls değerleri. Normalde dışarıda hazır bu kitler satılıyor. O kitlerde yaklaşık bin ile on bin hertz arasında bir puls frekansı yaratılıyor. Fakat düşük voltajda yaratılıyor. Biz tam tersi arkadaşlar bunu yüz hertz'e çıkardık ve iki yüz D C voltaj veriyoruz. Akümüze bunu vererek akümüzün içerisinde plakaların üzerine yapışmış olan sülfat tabakalarını parçalayarak tekrar akü şarj alabilir hale getiriyoruz. Şimdi akümüzü bağlayıp bir bakacağım. Elektriği çekiyorum. Fiziki olarak sağlam ama tabii ne durumda onu bilmiyorum. Test etmek için sadece buldum arkadaşlar. Eksi ucumuzu bağlıyorum. Artı ucumuzu da bağladım. Şu şekilde sistemimiz hazır. Şimdi yine tabii ölçümler alacağım. Eksimizi takalım. Burada artı probumuz arkadaşlar. Biraz önce D C iki yüz volt olan enerjimiz otomatik olarak yüke binince arkadaşlar on bir nokta seksen üç ile şarj etmeye başladı. Yani daha doğrusu sülfatı desülfe etmeye başladı. Bu esnada hani çok uzun saatler tutmayın bu şekilde olan sistemi. Kondansatör ve diyotlarımız biraz ısınacaktır arkadaşlar. Normal köprü diyot kullanırsanız arkadaşlar bir soğutucuya takabilirsiniz. Şöyle ampere bakalım. sıfır nokta kırk iki ampere düştü arkadaşlar yüke bindiğinde D C akımda. Bu şekilde arkadaşlar yaklaşık birkaç saat tuttuğunuzda belli bir oranda akü kendini toparlamış olacak. Ama bu işlem yaklaşık bazen bir hafta sürebiliyor, bazen üç gün sürebiliyor arkadaşlar. Bakın burada bu voltaj değişkenlerinde bir ölçü aleti yardımıyla net bir şekilde okuyabilirsiniz. Evet, şimdilik benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Videomu izleyip kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.